Demirleri eritecek, suları donduracak, dağları yumuşatacak, delileri akıllandıracak. 40 cuma gecesi okuyanın bütün günahlarını bağışlatacak, bütün dünyanın dertlerini açacak, eşsiz bir dua diyor. Allah duasını kabul eder. Demir bloklarına bu duayı yapsa biiznillah erirler. Akan suya yapsa biiznillah donar kalır. Beni hak ile gönderen Allah'a yemin ederim. Bir adama açlık, susuzluk öldürecek raddeye gelse, bu isimlerle dua etse Allah onu yedirir ve içirir. Çocuğunu doğurması zorlaşan kadına okunsa kolay doğum nasip eder. Bir şehir yanarken, hadis-i şerif Arapçalarını okuyun, kaynak Ebu Nuaym Hilyetül Evliya. Ebu Nuaym büyük muhaddis. İspahan muhaddis. En büyük muhaddislerden Ebu Nuaym Hazretleri rivayet ediyor. Bir şehir yanarken, cayır cayır yanarken bu adam bu isimleri okusa, evi de o şehirde olsa, her yer yansa evi yanmaz, Allah kurtaracak.